Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda da sizlerle beraberiz. Arılığa geldim. Aborjin agamızın e, kovanına bakmaya ve petek e, işletmeye. Artı aborjin agamıza uzun zamandır ulaşamıyoruz. Telefonları çekmiyor. Cep telefonlarına yanıt alam alamıyoruz. E, aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor diyor. Haftalardır arazide e, telefonu çekmiyor. Haber gönderttirmiş. Arı sıkıştır, arı sıkıştıysa petek versin. Yani niyetini niyetinin ne olduğunu bilmiyorum. Bal almak mı yoksa arı çoğaltmak mı ya da başka bir şey yapmak mı bilmiyorum. Ee, ama her ihtimale karşı arıyı kata getirecek ve e, üç dört e, dönemde, yani üç dört kez petek vererek hızlıca petek kabartıp e, arıyı Ağustos sonuna rahatlıkla bala e, hazırlayacak şekilde e, iki beş dokuz dediğimiz bir yöntemle arıya petek vereceğim. Hem yedi çerçeve olan arıyı e, rahatlıkla üç petek birden vererek on çerçeveye, daha sonra üç petek daha vererek on üç çerçeveye, bir tur sonra on üç, üç petek daha vererek on altı çerçeveye, bir tur sonra üç petek vererek on dokuz çerçeveye ulaştırıp, yani dört sefer petek vererek e, arıyı kolayca bala yatırabileceğimiz ve dört sefer petek verdikten sonra da kapalıları yukarı alıp ızgara koyup arıyı rahatlıkla bala çalıştırabileceğimiz bir e, yöntemle e, petek vereceğim. Aynı zamanda bu oğul önleme yöntemi özellikle de e, yoğun nektar e, ve polen gelen dönemlerde, yani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerinde uyguladığımız bir yöntem. E, bunun değişik yerlerde değişik e, isimleri olabilir. Biz buna e, iki beş dokuz yöntemi diyoruz. Aborjin agamız da bu şekilde telaffuz ediyor. E, nitekim yine ılıman iklim koşullarında ve sıcak iklim koşullarında da uygulanan bir yöntem. Burada önemli olan arının yedi çerçevelik güce ulaşması, petek işletme, petek işletecek kabiliyetinin olması, ortaya da temel petek vereceğimiz için gece soğukluklarının olmaması ve gece e, hava ısısının on altı derecenin on beş derecenin altında olmaması gerekiyor. Yani gece soğukları olmayan bir dönemde olması gerekiyor. Yağmur veya e, güneş fark etmiyor. Yeter ki gece soğuklukları on altı derecenin altına düşmesin. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi on altı derecenin altına düştüğü zaman e, arıda bölünmeler olabiliyor içeride. Yani e, ortaya temel petek verdiğimiz zaman arı ikiye bölünebiliyor. Özellikle de dengesiz iklim koşullarında, yani gündüz sıcak gece soğuk olan koşullarda. Ve ana arının kaldığı tarafta bir kümelenme ol, oluyor. Diğer taraf, ananın, ana arının kalmadığı diğer tarafta da bir kümelenme oluyor ve arılar ısınmak için gece soğuklarında bir araya toplanmalarından dolayı E, orta e, orta bölümde mum kabartılmış ve e, günlük yavru atılmışsa bunlar e, bakılamayabiliyor. Pupa, e, orta çerçevede pupa varsa bunlar üşüyebiliyor ve yavru çürüklüğüne çevirebiliyor. O yüzden biz gece soğukluklarının olmadığı dönemleri tercih ediyoruz. Yine gece soğukluklarının olmadığı dönemde e, bu yapı, gece soğukluklarının olduğu dönemde bu yapılırsa e, ana arının kalmadığı taraftaki temel peteklerde, yani ikide ya da dokuzda e, hafif mum kabartmasıyla birlikte e, çanakların bolca e, yapılmış çanaklar tespit edebiliyoruz, görebiliyoruz, önlü arkalı çanaklar. Çünkü bu e, mum örmek için bu e, peteği tutan arılar e, ana arı kokusunun bu tarafa gelmemesinden dolayı, o tarafa mum ördükleri tarafa gelmemesinden dolayı e, anasız kaldığını düşünerek acil ana yüksüğü yapabiliyor ve bunu yüzlerce yapabiliyor. Hem ön tarafta yüzlerce, arka tarafta yüzlerce yapabiliyor. Dolayısıyla böyle dengesizliklerin olabileceği bir e, durum olabiliyor. Ama gece soğukluklarının olmadığı dönemde sıcak iklim ya da ılıman iklim koşullarında yapıldığı zaman, dengesiz iklim olmadığı dönemlerde yapıldığı zaman, e, yeterli ısının olduğu dönemlerde yapıldığı zaman e, arıyı hızlıca petek örüp hem e, yavru bakımını sağlayıp hem de dışarıdan gelen polenin ve nektarın kolayca bu e, yavru bakımına harcanıp içeride bal polen blokesinin olmayacak şekilde güzelce, hızlıca dışarıdan gelenin içeride harcandığı bir sistemle birlikte hem rahatlıkla on çerçeveye çıkma hem de peşinden kat atma ve arıyı hızlıca bala yatırma e, şansı olabiliyor arkadaşlar. E, tekrar hatırlatalım. E, kanalımıza abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Daha çok yeni arıcıya ulaşabilmek için beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bugün yağmur yağdı ve her taraf su. E, bunlar taban suyu. Özellikle de arıların içmesini istemediğimiz sular bunlar. Yani yoğun zirai ilaçlama bölgesinde olduğumuz için kovana su vermemizin sebebi bu. İşte bu sulara e, arının e, güneş açtığı zaman gelip buralardan su içmesini istemiyoruz. Çünkü bunların e, nasıl kirli su mu yoksa temiz su mu olup olmadığını bilmiyoruz. Genellikle e, ilaç verildiği zaman e, ilaç kokusunu biz taban suyundan, bu e, su tabakasından rahatlıkla ilaç koktuğunu, yani pestisit koktuğunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Ama e, bugün öyle bir durum söz konusu değil. Herhangi bir e, ilaç kokusu falan yok. E, dolayısıyla e, bu sular temiz olsa bile e, kovan içine biz e, su vererek bu e, arının e, kirli su içme ihtimalini ortadan kaldırmış oluyoruz, bertaraf etmiş oluyoruz.
Evet arkadaşlar, Aborjin agamızın haftalardır arazide olduğu için e, bakamadığı, gidip gelemediği e, kovan bu. E, geçen sene hatırlarsanız üç katlı e, katil Japon eşek arılarından kaçırmıştık. Çınarcık'taki arılığından buraya kaçırmıştık ve emanete almıştık. Arkadaşlar, giriş deliği bu. Ben giriş deliğini açayım ve arı rahatlasın çünkü içeride kadro yeterli. Ee, ve e, Aborjin agamız red sıkıyor. Buna da varroa mücadelesi yapılmadı uzun zamandır. Hem de varroa mücadelesini de yaparız bu esnada. Evet, hava yağmurlu, körük bile düzgün yanmıyor. Bakalım ne alemde. Karıncalar yavaş yavaş etrafını gezmeye başlamış. Evet, bayağı bir propolis getirmiş arı. Ve bana petek ver diyor. Hatta kenardan dalak bile atmış. Evet, kenardan dalak görüyorum. Maşallah. Dalağı da sallamış. Oy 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 oy. Dalağa bak. Kekten de bayağı bir şey yapmış. Bitirmiş. Ee, şeyin arası açılmış. <clears throat> Şuruplukla şuruplukla e, çerçevenin arası açılmış ve o yüzden dalağı oraya yapmış. Yoksa şurupluğun altına yapardı. Evet. Birbirine salkım olmuş. Mum örmek için arılar. Arı karakovan sistemine geçmiş. Kenardan dalak örerek ve balı e, erkek petek gözü örerek oraya depolamaya başlamış.
Şimdi benim yapacağım sistem, yapacağım şey, sayalım kaç çerçeve, iki, dört, altı, yedi, tam sisteme uygun bir döneme gelmiş. iki, beş, dokuz yapabiliriz. Yani ikinci çerçeve, yani buradan bir, iki buraya koyacağız. bir, iki, üç, dört, beşinci olarak tam bu araya koyacağız. Ortaya beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bu araya koyacağız. Ve onuncu çerçeve bu olacak. Ee, o şekilde ayarlayacağız. Önce meme kontrolü yapacağım buna. Meme kontrolüyle birlikte varsa, oğula dönmeye başlamışsa memeleri kesmem gerekiyor. Ee, dikkat ederseniz arkadaşlar üstte çuval var. Naylon olsaydı bu yağmurlu dönemlerde ya da kovan içine su verildiği zaman, şurup verildiği zaman ya da su verildiyse nem, daha da nem yapabilirdi. Ve çuval hem nemi önlüyor. Yani e, bakın kovan altı açık olmadığı halde bile, ağaç olduğu halde bile nem yok. Kupkuru çuvalın böyle bir faydası var. Ve çuvalın üstünde de kontraplak var. Kontraplak kapak var. Kontraplak da rahatlıkla nemi çekiyor bu şekilde. Dolayısıyla e, yağmurlu dönemlerde, nemli olan yerlerde nasıl e, nem giderilir, bunu da canlı canlı görmüş oluşu, oluyoruz arkadaşlar. Biraz önce yani ki üç gün daha yağmur var ve sürekli yağmur devam ediyor. Ona rağmen e, bu kovanda nem yok ve kovan altı açık olmadığı halde ve dikkat ederseniz kovan girişi de fazla açık değil. Sadece alttan polenik var. E, şuradan görüyorsunuz demir. Orada bir açıklık var sadece. Bu kadar yani. Başka bir açıklık yok. Ve e, şimdi bu e, gelelim dalakları ne yapacağız? E, şuradan bu dalağa bakalım. Eyvah. Azıcık bir şey tutuyormuş. Hemen aşağı gitti. Bakın arkadaşlar, erkek petek gözü örmüş. Herhangi bir yavrulama dönemi, yavrulama yok. Yumurta yok. Ve e, hafif hafif kızartmış gelen balla birlikte bunu tamamen ördü, ördüm diyor. E, renginin koyu olması ona işaret. Hani diyorlar ya işte ağzımda mum eriyordu diye, mum gibi eriyordu petek balı diye. İşte o petek balı bu petek balı arkadaşlar. Arı buna erkek gözü dahi olsa bal koyduğu zaman yeme de yanında yat.
Kütür kütür o balı bulduğumuz zaman yeriz doğal olarak. Ve herhangi bir ağzımızda sakız gibi olma durumu da söz konusu olmaz. Hava çok soğuk değil. Bayağı bir propolis gelmiş. Bu propolis getirmesinin sebebi arkadaşlar tamamen üstte çuval olmasının sebebiyle. Yani bu kovanda naylon olsa bu kadar propolis getirmez. Bu propolis önemli mi? Önemli. Neden? Çünkü sonbahar döneminde eğer arı propolis bulamazsa ya da yazın propolis bulamazsa bu propolisi kullanacak. Dolayısıyla kış için bu propolis lazım ve sonbaharda da lazım. Aynı zamanda hem kovan sağlığı için bu petek, bu propolis önemli. Yani varroayı daha da kontrol altına alabilmesi için ve ayrıca yavru çürüklüğü hastalığı olmaması için gerek üşüme kaynaklı, gerek tulumsu, gerek Avrupa yavru çürüklüğü, gerek Amerikan yavru çürüklüğü olmaması için bu propolis önemli. Dolayısıyla biz e, çuval kullanımını teşvik ediyoruz. E, özellikle yağmurlu iklimlerde naylondan ziyade çuval kullanmanızı, çuval e, üst örtü olarak çuval kullanmanızı biz tavsiye ediyoruz. Tabi isteyen istediğini kullanabilir. Yine çuval kullanmanın bir avantajı da özellikle ılıman iklim bölgelerinde e, kışın arı yavruyu kesmiyorsa çuval kullandığımız zaman üstten de hafif soğukluk alacağı için e, arı icabında Kasım Aralık ayında yavruyu çek, kesme davranışı gösteriyor ve biz rahatlıkla oksalik asit damlatma ya da süblimleştirme uygulamasını yavrusuz dönemde yapabiliyoruz ve arıya ve varroalara rahatlıkla ateş edebiliyoruz. Şimdi meme kontrolü yapıyorum. Bakalım arkadaşlar, herhangi bir meme var mı? Yok. Genelde meme kontrolü silkelenerek yapılır ama e, bariz bir şekilde yok. Ya, gördüğümüz bir şey var. Bu da nedir? İçeride hiç stok olmadı. Arka tarafta açık sırlı bal var. Burada stok yok. Yani bu ne demek? Buradaki ben stoğu erittim ve gittim. E, neredeydi o? Heh, gittim dalak balı yaptım diyor. Yani dalak ördüm diyor. Dolayısıyla bu arı eğer petek veriliyorsa besleme verilmesi lazım. Yağmurlu iklimde. İşte bu arı normalde aç. Bakın çerçeveler komple e, boş. Yani dışarıdan gelen nektar buna yetmiyor. Bu duvar çerçevesini de komple eritmiş ve kabarmışa dönmüş. Bu koloni, bu, bu petekler aç arkadaşlar. Buna besleme şart.
Buraya bakalım, pupa komple. Ve buradaki pupalar çıktığı zaman ne olacak? Bunlar da aç, aç kalacak. Dolayısıyla bakın herhangi bir erkek yok. Ee, he, şey e, pardon herhangi bir ana arı yüksüğü yok. Yukarılarda hafif hafif erkekler başlamış. Bu tamamen koloni sıcaklığını sıcaklığıyla alakalı ve e, yukarıdaki bal çer-, bal e, ve polen depolanan yerlerin boşalması kaynaklı oradaki e, erkek e, gözü olarak görünmüş alanların e, alanlara ana arının yumurtlaması kaynaklı. Erkeğe dönmüş yine, bu da full kapalı koloni aç halde. Bu kek onun dişinin, dişinin kovuğuna yetmez. Ve dolayısıyla buna üstten besleme vermek gerekiyor. iki beş dokuz yaptıktan sonra bu koloni full aç. Evet, burası full kapalı. Önlü arkalı. Aynı zamanda varroa mücadelesi istiyor. Uzun zamandır da yapılmadı. Ve buna redle birlikte bir e, varroa mücadelesi yapacağız. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Varroa mücadelesini şimdi yapmayacağız. Neden? Arı açken varroa mücadelesi yapmak tarlacıların ölümüne sebep olur tamamen. O yüzden aç arıya varroa mücadelesi yapmıyoruz. Bu red olsa dahi, yani formik asit olsa dahi bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, arı full aç. Şimdi bu arıya benim yapacağım şey, arı oğula dönmesin diye herhangi bir meme yok. Oğula dönmemiş. Besleme verilseydi, şurup bariz şekilde şurup verilseydi bu dönemde oğula dönebilirdi. Ee, yapacağım şey, petek veriyorum ve petek verdikten sonra besleme dahi versem bu arı oğula dönmeyecektir. Çünkü kendisine iş veriyoruz. İkinci çerçeveye koydum. iki. Ve şuradan bir gazını alayım, bir ateşini alayım arının dumanla birlikte. <clears throat> ikiye koyduk. Şimdi bir, iki. ikiyi hallettik. üç, dört, beş. beşe koyacağım. Yani şu araya. Ee, o esnada da şurada bir dokuza koyayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tam bu araya koyacağım.
Bir petekte e, dokuza koydum. E, ve güzelce sıkıştırdım. Yani iki ve dokuza koyduk. İster soldan ister sağdan sayın. iki ve dokuzda temel petek var. bir, iki temel petek. üç, dört, beş, altı, bir, iki temel petek. üç, dört şu araya beş. Ya buraya, yani soldan da saysan, sağdan da, sağdan da saysan şu çerçevenin tam ortadaki çerçevenin sağına veya soluna tam beş numaraya tekabül ediyor. Ben şu taraftan sayıp vereyim. bir, iki, üç, dört. Tam şu araya beşi bu araya gireceğim arkadaşlar. Tabii tek elle biraz zor oluyor telefonla. Ve şu aradaki arıları biraz sakinleştireyim ki sıkıntı yaşamasın. Ve e, iyice açayım arasına ki bana da saldırmasınlar, çünkü arı aç. Ve bu araya peteğini koyuyorum. Yukarıdan aşağıya güzelce indirdim. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar bir kontrol edelim. bir, iki de temel petek var. üç, dört, beş de temel petek var. altı, yedi, sekiz, dokuzda temel petek var. onda dolu. Dolayısıyla e, şimdi yine kalan kekini üstüne koyuyorum. Yesinler, devam etsinler. Ve bunu üstten şurup beslemesi vereceğim arkadaşlar. Bu arı full aç. Bu arıya verebildiğiniz kadar şurup verin. Yani tıka basa verin hatta. Çünkü eğer vermezseniz ve yağmur iki üç gün daha devam edecek. Eğer bu arı tarlaya çalışamazsa, dışarıdan nektar getiremezse bu arı komple kırılır. Tamamı kırılır. Bir sabah geldiğiniz zaman bir bakmışsınız ki e, arı açlıktan ölmüş ve Tamamen e, dip tavlasında ölmüş arıları görürsünüz. Dolayısıyla dersiniz ki bu arıyı ilaçtan mı öldü? Ee, arkadaşlar o yüzden arınıza bakın. Keki şurubu eksik etmeyin. Ve varroa mücadelesi de yapmıyorum. Red de vurmuyorum. Ne formik asit ne oksalik asit ne hiçbir şey. Hele kimyasal ilaçlama açarıya hiç yapılmaz. Sakın ha sakın arkadaşlar açarıya herhangi bir varroa mücadelesi ya da nösema mücadelesi ilacı yapmayın. Önce arınızı doyurun, ondan sonra ne yaparsanız yapın. Ee, yoksa tarlacılarınızı komple kırarsınız. Nitekim sulu bir besleme, çünkü akşam karanlığına döndü. Hem su hem şurup, e, yani e, sulu bir şurup beslemesi vererek bu sorunu da çözmüş olduk. Bugünü atlattık.